Evet, herkese hayırlı akşamlar. Sabahtan beri çok enerjiyim ve kafamda bir sürü deli, e, yapmak istediğim bir sürü şey vardı. E, sabah işlerim bitmedi. Bu yüzden bu enerjiyi yerine getiremedim. E, çünkü sabahtan beri şunu düşünüyorum. Acaba çantamı hazırlasam, yollara çıksam, otostop çekerek bir yerden bir yere gitsem, rotanın hiçbir önemi yok. Duran araba nereye gidiyorsa aslında son nokta oraya gitmeyi planlıyordum. Sonra uyku tutmadı. Şu anda saat on iki on geçiyor. Ee, hemen çantamı hazırladım. Ee, çadırımı, madırımı, işte uyku tulumumu, işte kıyafetlerimi, ee, yanıma yiyecek işte şeylerimi falan hepsini hazırladım. Ve şimdi, e, güzel bir mantıklı aslında. Gece yolculuğu yaparak günü öldürmemiş olacağım. Bakalım sabahına, e, hangi şehirde uyanacağım güne, hangi şehirde başlayacağım güne bilmiyorum. Çok özgür bir mesaiye sahip bir iş yapıyorum. Kendi mesaimi kendim belirliyorum. Nerede çalışmak istersem orada çalışmayı ben belirliyorum. Ben karar veriyorum. Bunun kararını ben veriyorum. Ee, şimdi tramvaya bineceğim ve ardından otostop çekeceğim. Yani Afyon güzergahına giden yola yürüyeceğim. Ama öncelik olarak tramvay durağı. Şimdi tramvay durağına yürüyorum. Tramvaya bineceğim ve otostop çekeceğim bölüme doğru ilerleyeceğim. Evet, şu anda otostop çektiğimiz yere geldim. Ee, burası Selçuk Üniversitesi. Selçuk Üniversitesi kampüs üst geçti. Ve ben Afyon yoluna doğru otostop çekmeye başladım bile. Ee, birçok kamyon geçiyor. Muhtemelen, e, kamyonlar alacak beni.
Vallahi Allah senden razı olsun kardeş. Bu yollarda yalnız başıma kalacaktım. İti var, uğursuzu var.
Evet, otostop çekiyoruz ama bakalım inşallah birileri alır. Ee, biz de yolculuğumuza hız kesmeden devam eder ve sabaha güzel bir şehirde uyanırız. Evet, biraz önce e, Konya çıkışında otostop çekerken Muharrem abi e, beni gördü ve durdu sağ olsun. E, şu anda Ladik'teyiz ve e, bisikleti almaya giderken ki otostop çektiğim benzinlikteyim. Buradan tekrardan çaya, yani bisikleti almaya yolculuğumuz devam ediyor. Aslında çok sakat yerdeyiz aslında ama bakalım. Umarım duran birileri olur. Evet arkadaşlar, şimdi e, Ladik'ten e, gerçekten büyük bir ironi. E, şu anda Muharrem abi beni Ilgın'a kadar götürecek. Ilgın'dan sonra bakalım <laughs> neler yapacağız ve yolculuk bizi, yol bizi nereye götürecek bilmiyorum. Hadi bakalım maceraya devam. Öyle takılabilir yani. Aynen öyle ya, müthiş oluyor abi onlar yani. E, kendin yap kendin pişir muhabbeti var ya, bir de onlar da çok güzel. Onlar da çok güzel. Ee, evet, e, Muharrem abi beni Ilgın'da indirecek sözde ama e, sağ olsun hani güzel bir dostluk oluştu aramızda, sohbet, muhabbet. E, ve benim inme, inmek istediğim yer pek hoşuna gitmedi onun. Biraz yolunu uzatacak ama e, beni Akşe-, Akşehir'de bırakma teklifi etti. Biliyorsunuz ki Nasrettin Hoca'nın şehri Akşehir. Ee, şimdi sağ olsun kendi yolunu uzattı ve şu anda Akşehir'e doğru ilerliyoruz. Evet, şimdi Muharrem abi beni indirdi. Ee, Akşehir çıkışı tabelasının oradayız. Burası bana çok tanıdık geliyor. Ee, muhtemelen burada beni çaya götüren Adanalı abinin abiyle beraber dondurma yemiştik. Çok garip, hani daha önce geçtiğim yerlerde duruyorum ve <laughs> şaşkınlık içerisindeyim şu anda. Evet, Muharrem abi beni indirdi. Akşehir çıkışı tabelasının önündeyim. Ee, buradan otostop çekmeye devam edeceğim. Muharrem abi geçti biraz önce. Evet, şu anda otostop çekiyorum. Ee, saat ikiyi yirmi beş geçiyor. Ee, umarım birisi duracak.
Çünkü hava da biraz soğudu. Ee, kamyonlar geçtikçe esiyor ve ee, <laughs> bayağı böyle şortla, <laughs> tişörtle
Bu soğukta böyle Tarzan gibi çıkarsan üşürsün tabii.
ee, bu şekilde otostop çekiyorum. Umarım birisi duracak. Evet, şimdi e, Akşehir çıkış tabelasında Ahmet abi sağ olsun sütçü kamyonuyla durdu. E, Afyonçay'a kadar gittiğini söyledi. E, Afyonçay'a kadar Ahmet abiyle beraber yola devam edeceğiz. Ondan sonrasında bilmiyorum, bakalım Ahmet abi <laughs> indirdikten sonra macera devam ediyor.
Ve dışarısı o kadar pahalı ki.
E, öyle abi.
Hayat o kadar pahalı ki ya. Ben bir yemek yiyorum mesela. İnan günde bir öğün yemek yiyorum. Yani şeyden kendi ce- cebimde bir öğün yemek yiyorum, yüz lira para veriyorum. Benim günlük kazandığım zaten üç yüz lira. Arpam vardı. Arpanın bir kısmını sattım. Koyuna yiyecek. iki ton da arpa bıraktım. Tamam mı?
Evet.
iki ton arpandan on iki milyar kardeşim. Ne yaptı? kırk iki milyar. kırk iki milyar. Bunun yanına bek- bekletemiyorsun da.
Aynen öyle.
Mesela bizim bu süt işinde e, trafikler mesela bizi hiç şey yapmazlar.
Evet, biraz önce Ali abi beni çayın girişinde sanayinin orada indirdi. Ee, ben de şimdi tekrardan otostop çekmeye devam ediyorum. Çok da iyi bir yerde inmedim aslında. Sanayinin girişi ıssız biraz. Ama yapacak bir şey yok, bakalım. Kaderimizde ne var? Kim karşımıza çıkacak? Ne gibi olayla karşılaşacağız? Yani şu anda tek problem köpekler. Umarım köpekler saldırmaz ya. Biz de doğa adamıyız sonuçta, değil mi? <laughs>
Tabii efendim.
Hadi bakalım, bekliyoruz. Otostopa devam. Da yol boş. <laughs> Yapacak bir şey yok. Kime otostop çekeceğiz bilmiyorum yani. <laughs> Evet, kimse durmuyor. İleride kamyon garajı var. Ondan sonracığıma ee, çok dandik bir yerdeyim. Kimse durmuyor. Arkadan köpekler avlıyor. Yürümeye kalksam köpekler salça olacaklar falan. Yani ee, otostop çekmeye devam ediyorum. Özellikle de böyle durabilecekleri yerde duruyorum ama I don't know.
Bilmiyorum. Evet, <laughs> Ali abi bizi çok ıssız bir yerde bırakmıştı. Ee, ortalama bir yarım saat kadar e, otostop çektim. Sonunda Gökhan abi e, sağ olsun beni aldı. E, Afyon'a kadar gidiyormuş. E, şimdi Afyon'a kadar beni götürecek Gökhan abi. Evet, şu anda saatimiz dördü yirmi bir geçiyor. Ve Afyon çevre yolundayız. Şu taraf gördüğünüz Afyon. Ee, tabelalarda İzmir'de gözüküyor, Uşak'ta gözüküyor. Şimdi buradan tekrardan otostop çekeceğim. Ee, ondan sonra yolculuğa hız kesmeden devam edeceğiz bakalım. Ee, bir şeyler yiyebileceğim bir yerde durabilseler. Bu arada hava da soğuk yalnız.
Hava soğuk mu? Yo, sıcak.
Tam böyle e, soğuktan titrerken e, kimsenin olmadığı, açlıktan midem guruldarken e, bir anda bir baktım ki Tarık abi durdu sağ olsun. O da Salihli'ye gidiyormuş. E, hemen attı.
İzmir'e gidiyorum.
Pardon, İzmir'e gidiyormuş. E, beni de Salihli'ye indirecek Allah nasip ederse bakalım.
Say I'm cold-hearted, but I'm just getting started. Got my eyes on the target. No, no.
Tarık abi şimdi sobayı da yaktı. Bu Afyon'daki üşümeyi e, anca vücudumdan atıyorum. Yolculuğumuz güzel geçiyor, şükürler olsun. Saatimiz altıyı beş geçiyor. Hava aydınlanmaya başladı. Evet, gördüğünüz gibi hava artık aydınlandı. Ve yolculuğumuz hız kesmeden
Şu teybi kapatsana. Dayı kapat şu teybi, arıza çıkacak bak ha. Kapatsana lan! Kapat şunu!
devam.
You are left behind, and I've lost everything.
Forever living in the dark. I feel so alive. Still remembering what I want, but it ends with you.
Evet. Tarık abi beni ee, Akhisar ayrımında bıraktı. Ben de şimdi e, Akhisar tarafına geçeceğim. Biraz yürüyeceğim ileriye doğru. Ondan sonra otostop çekerek Akhisar'a doğru yolculuğa devam edeceğim. Evet, yol kenarında karamuk buldum. Bunlar böğürtlen değil. Bunlar yabani karamuk. Şöyle siyah siyah. Böyle. Bunu böyle hiç yıkamazsın. Evet, böyle. Hmm. Evet, başladık yine otostop çekme. Eyvallah. Amcamlar güzel ya. Belki Toros durur. Rahat rahat gideriz. Evet, hadi dur. Dur hadi amca. Amca durmadı be. Tüh. Ne güzel. Toros'a binecektik. Ama içine dert oldu herhalde. Vallahi durdu. Gideyim mi? Vallahi bana durdu. Aha, Toros'tan gideceğiz. Renault iki ile. Hadi bakalım. Koşayım da dayı. Vay dayım be. Selamünaleyküm amca.
Yok.
Nereye gidiyorsun?
Akşam.
Ben de Akhisar'a gidiyorum. Geleyim mi? Eyvallah, sağ ol. Şimdi Hikmet amca beni e, benim ilk arabam olan Renault iki ile aldı, sağ olsun. E, biraz hızlıymış, o yüzden duramadı ama ona rağmen yine de durdu. Ben koşturdum falan. Hikmet amca beni aldı.
Bu eski de olsa,
Akhisar'a bu şekilde gideceğiz.
bu araba eski de olsa dışını gördüğün gibi cingene arabası gibi.
Tabii. Evet.
Yalnız çok memnunum bundan ben. Bir kuruş masrafı yok.
Hikmet amca, buradan birilerine bir şey söylemek ister misin? Selam göndermek ister misin?
Nereden?
Buradan, filmden.
Hayır.
İstemez misin?
Yabanda kimsem yok benim.
They always win, but I know
<laughs> Ne güzel, ne güzel.
Hep köyde evdeyiz yani. Zaten iki çocuğum var.
Allah bağışlasın.
Onlar da biz okumacı.
Evet, şimdi Hikmet amcayla Akhisar'a geldik. Akhisar'a giriyoruz daha doğrusu. Saatimiz dokuzu yirmi geçiyor. Ee, Hikmet amca beni merkezi bir yerde bırakacak. Kendi de işleri varmış sağ olsun. Güzel bir dostluk edinmiş olduk. Ee, dedem gibi çok sevdim ben Hikmet amcayı. Bakalım. Ee, biraz karnımızı doyurmamız lazım. Bir de birkaç işim var burada. Onları halledeceğim. Evet arkadaşlar, bugün e, Akhisar'da birçok işim vardı. E, onları anla, onları hallettim. Bu yüzden size görüntü alamadım. Ama şu anda Akhisar'ın tam göbeğindeyim. E, arka tarafımda belediye binası var. Belediye binasıymış burası. Gerçekten çok otantik bir yer. Kocaman bir heykel ve e, göbek var burada. Hoş. E, ben de bu akşam kamp yapabilmek için veyahut e, bir yerlerde kalabilmek için e, buradaki karakola gidiyorum. Karakoldaki abilerden rica edeceğim. E, yol iz öğreneceğim. Fark ettim ki Akhisar'ın birçok yeri antik e, çağdan kalma. E, şu anda Kayateria okuyamadı olabilirim. E, antik sütunlu yolu varmış burada. E, sütunlar da arkamda gördüğünüz gibi. E, burası da Ege'ye çok yakın bir bölge olduğu için ister istemez e, İzmir'deki Efes Antik Kenti gibi birçok antik kente e, ev sahipliği yapıyor. Anladığım kadarıyla bu benim yorumum, şahsi yorumum. E, gördüğünüz gibi arka tarafta da müze olduğunu söylüyorlar. Karakola gitmek istedim ama karakola gidemedim maalesef ki. Ee, bekçiler denk geldi. Onlara sormak istedim. Ondan sonra onlara sorduğumda da burada Gölet diye bir yer varmış. Gölet diye bir yerde güvenlik de varmış. Ee, orada gidip Çadırını madırını kurup kalabilirsin dediler. Bu arada yalnız belediyenin duvarındaki şu ayrıntı muhteşem. <laughs> Hadi bakalım. Maceraya devam. Gölet denilen yere gidiyoruz.
Evet, şu anda bir tane parktayım. Ee, hastaneye yakın bir parktayım. Burası güzel bir park. Ee, geceyi burada geçirmeyi düşünüyorum. Çok fazla çadır falan telaşesine girmeyeceğim. Geceyi direkt burada geçireceğim. Ondan sonra bu şekilde yani. Şöyle karanlığın içerisine giderim. Park biraz dolu şu anda. Çocuklar falan var. Yani ben çok fazla sesli konuşmak istemiyorum. Ee, gece parktayım. Bankın üstünde yatacağım. Çadır olayına hiç girmeyeceğim. Bu şekilde bakalım. Maceraya devam. Hadi.